Dün akşamki meclis toplantısında dolmuş taksi uygulaması gündeme geldi. Geçen birleşimde Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen dolmuş taksi yönetmeliğinin komisyonda görüşüldüğü ve teklifin oy birliğiyle reddedildiği okundu. Komisyonun konu hakkında biraz daha düşünmek istediği belirtildi.
iki sıfır bir iki bin on yedi tarihli meclis toplantısında görüşülerek Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen Ulaştırma Hizmetleri Müdürlüğü'nün Dolmuş Taksi Çalışma Yönetmeliği teklifi görüşüldü. Dolmuş Taksi Çalışma Yönetmeliği teklifi oy birliğiyle reddedildi. Meclisin takdir ve tahakkuklerine arz olunur. Plan ve Bütçe Komisyonu.
Belediye Başkan Yardımcısı Murat Caymaz şehir merkezinde böyle bir düşüncemiz olmadı derken ilçelerden gelen bir talep olduğunu belirtti.
Biz de bunun e, eğer olacaksa Düzce Belediyesi'nin bir ayağı olsun istedik. Söz sahibi olsun adına gelmiş bir talepti ama tabii kabul etmiyoruz genel itibariyle. E, kısacası biz şehir merkezinde böyle bir düşüncemiz hiç olmadı zaten. Bunun bilgisini vermek istedim.
Şehir dışından, ilçelerden gelen taksilerle ilgiliydi zaten.
İlçelerden gelen bir talepti bu. Doğru. Biz onu, onu karşılamadık.
Dolmuş taksi yönetmeliği ile ilgili olarak belediye meclisinde son dönemde belki de bir ilk yaşandı ve yönetmelik tüm meclis üyeleri tarafından reddedildi.